Herkese selamünaleyküm motorcu kardeşlerim. Normalde son videomda N S iki yüzün tanıtım videosunu çekeceğimi söylemiştim ama e, aniden motorun devrini başka arkadaşıma devrettim ben. O açıdan tanıtım videosu çekemedim. O görevde olduğu için de motoru Mardin'e ben götürüyorum onun evine. Mesafe de altı yüz yetmiş iki kilometre kadar. Ben de e, hani e, uzun yol tecrübesi olarak bunu anlatırsam yolda hani yanınıza neler almanız gerekiyor ve N S iki yüz ile e, uzun yola çıkmanın avantajları, dezavantajları, çıkılır mı çıkılmaz mı? Kısaca ona değinmek istedim. Onun için bu videoyu başlatmak istedim. Şu an takribi bir doksan kilometre kadar mesafe yolum kaldı. Öncelikle yola çıktıktan sonra şu ana kadar beni en çok ne rahatsız etti derseniz konfor seli. İnanılmaz derecede sert. O açıdan e, konfor seli demişim. Seli, e, şoför selesi inanılmaz derecede sert. Buraya bir konfor seli yaparsanız eğer daha iyi olur çünkü çok rahatsız ediyor bir noktadan sonra. Buna ek olarak şunu da size söylemek isterim ki inanılmaz derece. Zaten normalde de alt devirlerde N S iki yüzde bir titreşim var ama e, uzun yolda da bir noktadan sonra artık şu ellerim şurayı tutmaktan farklı bir böyle sızlamaya başlıyor böyle. Bu titreşim konusunda bilginiz olsun. İnanılmaz derecede bütün vücudunuz titriyor. Haberiniz olsun. Şimdi titreşim dedik, e, sele dedik. Aynalardan da bahsedecek olursak aynalar hani çok kişi yetersiz diyor ama ben yetersiz olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu motor iki yüz C C tek silindir bir motosiklet. Ona göre kıyaslamakta yarar var. E, fena değil, daha iyi olabilirdi ama bu da iş görüyor olduğunu söyleyebilirim güzel kardeşlerim. Buna ek olarak eğer tura çıkacaksanız benim gibi böyle bir uzun tur camı katabilirsiniz. Ee, ultra bir yarar sağladığını söylemiyorum kesinlikle ama hiç yoktan iyidir. Rüzgarı bir miktar da olsa kestiğini söyleyebilirim güzel kardeşlerim. Buna ek olarak telefon tutacağınızı ve aparatını da bu şekilde temin edebilirsiniz. Kolaylık sağlamaktadır. Tabii ben yola çıktıktan sonra yanıma, e, bir tane zincir yağı aldım. Yola çıkarken, e, zinciri yağladım. Zinciri yağladıktan sonra üç yüz kilometre bir mesafe kat ettim. Mesafeyi kat ettikten sonra zinciri tekrar yağladım güzel kardeşlerim. Yani üç yüz kilometrede bir zinciri yağladım. Bu motorda güzel kardeşlerim benim çok sevindiğim bir şey var. O da ne derseniz orta sehpa. Dominar dört yüzde ya birçok büyük motorda, bin iki yüzlük motorlarda, tur motorlarında, enduro motorlarda orta sehpa olmamasına rağmen N S iki yüzde orta sehpanın olması bence inanılmaz derecede bir güzelliktir. Bu da bilginiz olsun. Turda da çok işinize yarıyor güzel kardeşlerim. Hem yağlamak olsun hem motoru dinlendirmek olsun.
Buna ek olarak güzel kardeşlerim, ben yanıma her zaman bir tane powerbank alıyorum. Yalnız bu sefer iki tane powerbank aldım ben yanıma. Neden derseniz benim telefonun bataryası kötü şu an. Kötü olduğu için tedbir olsun diye iki tane ben powerbank aldım yanıma. Size de tavsiye ederim kardeşlerim. N S iki yüzün sıfırın yanında gelen lastiklerin genelde inanılmaz derece kötü olduğunu söylüyorlar. Eğer öyleyse siz de benimki gibi böyle bir Michelin asfalt lastiği veya yol lastiğine takabilirsiniz. Bu da fazlasıyla tatmin edici bir performans veriyor güzel kardeşlerim. Çünkü ben bunu yeterince viraja da girdim. Bana mısın demedi. Onun dışında motorla gerekli yerde yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz kırk sekize kadar hızlara çıktım. Tabi bu aşırı derecede bu hızı devam ettirmemek kaydı ile. Çünkü motora yazık günah. Ee, bir olumsuz bir durum yaşamadım. Yeterli performans aldım. Gaz tepkimeleri gayet iyi. Yine diyorum iki yüz C C tek silindir bir motosiklete göre gerçekten tepkimeleri çok güzel. Bilginiz olsun. Şimdi ben yoluma devam edeceğim. Şu anlık söyleyeceklerim bu kadar. Son doksan kilometrelik bir yolum kaldı. O yolum tamamen bittikten sonra son bir kapanış videosu çekerim. Başıma bir şey geldi mi gelmedi mi diye. Ona göre artık siz de N S iki yüzde tura çıkılır mı çıkılmaz mı ee, kararınızı verirsiniz. Son olarak şöyle Mezopotamya'nın güzelliklerini, dağlarının güzelliklerini de şöyle size göstermiş olayım güzel kardeşlerim. doksan kilometreden sonra Mardin Dargeçit'e vardık. E, bu altı yüz yetmiş iki kilometrelik mesafede e, şunu söyleyebiliriz. Motorda kesinlikle boğulma olmadı. Ki yüksek hızlara da çıktım iki yüz C C tek silindir olmasına göre. Boğulma olmadı, hararet yapmadı, kendi kendine habire e, fan açıp durmadı. O açıdan uzun yol performans olarak e, benden geçerli. Yalnız sadece buraya bir konfor sele kesinlikle yapmalısınız. Aksi bu motorda dediğim gibi tur camı, lastikler vesaire her şey mevcut. Bunları da yaparsanız turunuz daha eğlenceli hale gelebilir. Görüşmek üzere.